Ben boks maçına hazırım. 17 Haziran veyahut da 17 Haziran'dan önce dövüşmeye hazırım. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Buradan şunu diyorum. Ben boks maçına hazırım. 17 Haziran veyahut da 17 Haziran'dan önce dövüşmeye hazırım. İstediği zaman gelebilir, istediği zaman dövüşebiliriz. Biz zaten Cenk Hoca ile konuşuyoruz. 40-45 dakika telefonla konuşuyoruz. Fakat konuşmamıza rağmen video atılıyor. Videolarda diyorlar işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ben hazır olduğumu buradan söylüyorum. Bana yazmayın arkadaşlar. Bazı millet de zannediyor ki korkuyorum. Korkmakla alakası yok. Yani ben korkmuyorum. Ben onlara dedim zaten. Daha erken alalım, tamam kabul edelim dedim. Ondan sonra dediler ki işte biz birazcık daha çalışacağız. İşte devam edeceğiz. Şu tarihte olsun dediler. Yani ama 17 Haziran veya 17 Haziran'dan önce ben bunu kabul ediyorum. Hiç fark etmez benim için. Çünkü ben hazırlandım. Kondisyonum tamamen bitti. Şu an kendi salonumdayım ve yine antrenman yapacağım. Yine kondisyon yapacağım. Yani benim bir şeyi tamamlamaya ihtiyacım yok elhamdülillah artık. Bana oradan korkuyor işte veyahut da şöyle böyle diyen insanlara sesleniyorum buradan. Beni ne kadar tanıyorsunuz ki korktuğumu zannediyorsunuz? Veyahut da ben size şöyle bir şey yapayım. Böyle klavye delikanlılığı yapıyorsunuz ya çok fazla. İşte hakaretler, küfürler, işte korkaklar, işte vesaire. Bana bir sürü illegal cümleler söylüyorsunuz ya. Bakın size adresimi veriyorum. İstanbul, Esenler, Tuna Mahallesi, Hakkı Başar Sokak. Cesaretiniz varsa gelin yüzüme karşı söyleyin. Oradan klavye delikanlılığı, o oradan yazıyor, bu burada yazıyor. Eğer birazcık erkekseniz gelin yüzüme karşı konuşalım. Yani bir sürü hakaretler, bir sürü videolar, bir sürü for yorumlar, bir sürü bilmem ne, bir sürü şeyler falan. Benim yerim belli, yurdum belli. Kimseden kaçmıyorum, kimseden korkum yok. Kimseye karşı R yapma lüksüm de yok. Benim zaten işim dövüş sanatları. Neden korkayım ki? Bu benim işim. Kaç tane maç yapmışım, sokakta kaç tane kavga etmişim. Böyle yüzümü yüzümü göstermeyeceğim Cenk Hoca gibi işte şurama darbe burama darbe geldi. Genellikle ben kazandığım için yüzümü gösteremiyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Ve bazı YouTuber'lar benim hakkımda videolar atıyorlar ve eleştiri yapıyorlar. Ama şu var, benim kızdığım şey şu. Herkes eleştirilebilir. Beni de eleştirin, hatalarımı söyleyin. Bu benim hoşuma gidiyor. Hiç yoktan hatalarımı düzgün bir şekilde söyleyen insanlar sayesinde kendimi düzeltiyorum. Ama bazı YouTuber'lar var. Yani hiçbir kanıt yok, hiçbir gösterge yok. Hiçbir beni suçlayacak madde yokken beni suçluyorlar ve beni belli başlı bazı yanlışlarla itham ediyorlar. Bakın bu doğru bir şey değil. Gerçekten doğru bir şey değil. Çünkü adalet sisteminde böyle bir adalet ölçüsü yok. Yani siz adaleti ne gibi şekillendiriyorsunuz? Kendinize göre mi şekillendiriyorsunuz? Veyahut da Cenk Hoca yanınıza geliyor, fotoğraf, video çekti diye mi böyle yapıyorsunuz? Veyahut da Doğan Başaran bazılarına söylüyormuş, diyormuş ki işte Abdurrahman Kurt hakkında video çek diyormuş. Bunun kanıtı da var. İşte onlar da çekiyormuş. Bakın ben böyle yapsam, benim hakkımda video çektirsem bir sürü kişi benim hakkımda video çekmeye şu an hazır ve belli başlı kitlelere sahip bu insanlar. Çok büyük aboneleri var. Ama yapmıyorum. Yapmayacağım. Çünkü neden yapmayacağım? Gerek yok. Ben başladım, ben bitireceğim ve hazırım. Söylüyorum, hazırım. İstediği zaman da ring hazır. Gelsin yapalım. Bu kadar basit. Benden top çıktı artık. Ben hazırım. Bitti benim için. Artık bana yazmayın. Abi ne zaman maç olacak, ne zaman olacak? Ona yazın. Bana yazmayın artık. Gerçekten çok bunaldım. Gidin Cenk Hoca'ya yazın. Doğan Başaran'a yazın. Deyin ki maç ne zaman olacak? Çünkü onlar bana maç haberini verecek artık. Ben dedim ki şurası şu saatte şu zamanda hazır dedim. Onlar da kabul ettiler. Dediler ki şu zamanda geleceğiz ama şu an zamanı değiştirebiliriz belki dediler. Yine 17 Haziran'dan önce veya 17 Haziran'da olacak söylüyorum. 18 Haziran bile olamaz maç tarihi. Çünkü zırt pırt tarih değiştiremeyiz. Ya 17 Haziran'da olacak ya da 17 Haziran'dan önce olacak. 18 Haziran diye bir şey yok. Çünkü ona göre planlamalar yaptım. Bu kadar çok konuştuk, bu kadar çok şey oldu. Ben de bıktım artık yani. Bana soru sormayın. Artık Doğan Başaran'a sorun. Ne zaman maç olacak? Cenk Hoca'ya sorun. Ne zaman maç olacak? Bunları bana sormayın artık. Şimdi boks antrenmanına geçiyorum. Action! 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 Ses çıkartma orası. Action!
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomda ben boks antrenmanı yaptım. Hemen bunu şuradan diyeyim. Ben boksör değilim. Boksla bir iddiam yok. Daha önce boksör olduğumu söylemişim. Profesyonel boksör olduğumu söylemişim. Doğru. Ama o videonun bir sonraki videosunda şöyle bir cümle söylüyorum. Arkadaşlar ben boksör değilim ama yaptığım sanatların içinde boks vardı. Ve köşedeki insanlar Wushu veya Muay Thai'yi bilmedikleri için boksörüm diyordum. Öyle söyleyeyim. Yani ondan sonraki videomda açıklama yaptım zaten. Dedim ki ben boksör değilim ama dışarıdaki insanlar, köşedeki insanlar Wushu desem bilecekler miydi? Yani nereden bilecekler Wushu veyahut da Muay Thai'yi? O yüzden böyle diyorum. Ve benim şöyle söyleyeyim, boks hocalarım yok. Çok bana yardım eden boks hocaları yok. Ama ben tek başıma ve talebelerimle, talebelerimin desteğiyle bu işi yapıyorum ve bu işi yaparak da kazanacağım Allah'ın izniyle. Ve ona yardım eden kişiler, hani böyle çok isim yapmışlar ya, evet güzel isim yapmışlar. Tebrik ediyorum buradan onların hepsini. Ama kendi adamları yenildiği zaman ne düşünecekler? Onların yüzünü görmek istiyorum. Çünkü ben kimseden yardım almadan, daha önce söyledim, bir boksör değilim ve MMA yapıyorum. Boksörden avantajlı olduğum taraflar var. Tekme atabilirim, güreş yapabilirim, dirsek atabilirim. Ondan sonra gelen tekmeyi tutabilirim, yumruğu tutabilirim. O yüzden bu da benim avantajlarım. Boks yapmadım, boks yapanı küçümsemiyorum ama MMA her zaman bokstan daha üstündür. Ve boks maçı teklifi geldiği için ben boks hazırlanıyorum. Yoksa boksta bir iddiam yok. Bana bazı boksör arkadaşlar meydan okuyorlar. Yeneriz diyorlar. Büyük ihtimalle belki yenerler de, ben bilmiyorum çünkü çok boks, bak söylüyorum burada. Ama ben Cenk Hoca'yı nakavt edeceğime inanıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.